Merhaba sevgili izleyenler. Bugün de bir video çekelim. Nasıl bir video çekelim? Ee, tıraş sabunu köpürtme ile ilgili ve usturayı ele sürme ile alakalı. Hemen şöyle gösterelim. Omega domuz kılı fırça. Suyunu silkeliyoruz. Ondan sonra başlıyoruz köpürtmeye. Tıraş olurken göremediğiniz bölüm buralar işte. Şöyle yapıp birazcık biriktikten sonra hemen alıyoruz. Gördüğünüz gibi ufak ufak baloncuklar oldu. Ee, bu baloncukların olmaması gerekiyor. Az olması gerekiyor köpürtürken. Daha böyle bir koyu kıvam olursa daha iyi olur. Onun için biraz daha sabuna bastırmadan sadece köpüğü fırçanın ucunu sabuna değdirerek yapıyoruz. Bu sefer bir yoğunluk oluşacak. Bakın gördüğünüz gibi. Az önceki köpükle bu köpüğün arasında fark var. Baloncuk vardı. Şimdi çok az bir su ekleyelim. Bakın büyük köpükler geliyor. Ee, köpürdükten sonra fırçanın ucu e, sabuna değiyor gibi değmiyor gibi olup böyle içinde çevireceksin. Tasın yanlarına sürterek e, sabunu yoğunlaştıracaksın. Yoğunlaştırıyoruz. Evet, şimdi gösterelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir köpürtme işi oldu. Bir dakika. Ustura nerede? Ha, ustura. Biraz usturayla sabunla uğraşalım. Usturanın jiletini çıkardım. Video çekeceğim ya onun için. Bu, bu, bu köpük fazla bir köpük. Bu köpüğü biz ne yapıyoruz? Bir dakika geriye koyalım da şimdi lazım olur. Kö-, e, usturanın köpüğünü elimize nasıl sürüyoruz? Nasıl temizliyoruz? Arkasıyla temizleniyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde topluyorsun, tersini sürüyorsun. Şu şekilde.
Avucumuzun içinde ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim. Avucumuzun içinde nasıl topluyoruz? Şöyle yapıyoruz. Şöyle sürüyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan al-, alıp elimizin dışına veriyoruz. Elimizin içinde. Usturanın sırtını elimizin içine hafif gerdirerek şöyle toplarken mesela şöyle dağınık ya, hepsini bir de alabilirsin. Şöyle iki üç parça da alabilirsin. Sonra buraya getirip toplarsın. Şöyle usturanın tersiyle alıp şak diye atabilirsin de gördüğün gibi. Biraz daha sabun alalım. Bazen sabunlar yoğunlaşıyor. Şuralara kadar geliyor. Hop. Mesela işler çok yoğun olduğu zaman, sıkıştığımız zaman elimizin üstüne bayağı dolduruyoruz. Şöyle. Her zaman usturanın sırt kısmını kullanmak gerekiyor. Burayı kesinlikle <laughs> sürmüyoruz. Keseriz. Şöyle. Müşteriler tabii şey, ben tıraş vid-, videosu çekerken bunlar gözükmüyor. Şimdi video için yapıyoruz da elimiz alışık yani. Genelde yaptığımız hareketler bunlar. Elin içinden alıp dışına toparlıyoruz. Mesela böyle. Müşterinin burnuna, kulağına, yüzüne, alnına gelmesin diye, e, elin dışında, elin, elimizin dış tarafında biriktiriyoruz. En son böyle toparlayıp şöyle düşünün, bir kaşık gibi düşünün. Usturayı nasıl yemek yiyorsanız, hamleler yapıyorsanız o da o şekilde. Bir dakika.
Bazen bizim e, kestiğimiz sakal, çok küçük sakallar kalır. Minik minik usturayla şöyle sırtınla alsam bile yapışır. Onun için hafiften şöyle şu şekilde yani şöyle temizlersin. Küçük küçük şeyler kalır. Biz hafiften usturanın jiletli kısmıyla alırız orayı. Ya da en iyisi su, su tutmak, suyla yıkamak. Gördüğünüz gibi. Tabi her ustanın kendine göre bir e, stili de olabilir. Farklı hareketler yapılabilir. Benim genelde kullandığım bu.
Ahmet. İkonluk yapsana bir.
Video devam ediyor. Video devam ediyor. Şimdi de fırçamızı yıkayalım. Şöyle. Fırçayı şu şekilde sıkıyoruz. Alttan suyu çıkıyor. Şöyle, şöyle yapalım. Tabii mümkünse fırçayı ters bir şekilde kurutmak gerekir. Yoksa şu şekilde koyup zaten en geç en erken ertesi gün, yani yirmi dört saat sonra kullanılacak. Şöyle koyarsın, kurur. Çok kurumazsa, çok nemliyse bir şey olmaz ya. Sıcak suyu gördüm yine. Tasımızı da yıkayalım. Tasımızı yıkayıp tası genelde ben e, ters çeviriyorum şöyle. Ters çevirip bırakıyorum. Kuruması lazım. Kurursa daha uzun ömürlü olur. İzlediğiniz için teşekkürler.